Of Sakar ya, 2 saattir bizi burada döndürüyorsun bak, benzin de bitti abim, hadi çabuk ol, bul artık şu yeri ya.
Ya ben mi seni döndürüyorum, Allah Allah ya. Allah. Haritaya bakıyorum işte, dur. Neredeydi bu, neredeydi? Aa tamam, buldum buldum.
Şu soldaki.
Dümdüz git şimdi, dümdüz git. Sağa dön. Dön sağa.
Dönüyorum.
Heh.
Tamam dönüyorum. Dur dur bekle. Aha of, tekere bir şey oldu ya. Bekle, tekere bir şey oldu.
Ne oldu ya?
Bak ya. Teker yakmışız Sakar, görmüyor musun yolu? Bak bak, bir sürü teker yakmışız. Ha, geri gitti.
Ya ne yapayım ya? Sabahtan beri işte dönüyoruz. Bulamadım yolu.
Tamam hadi bin artık, bin bin, çabuk ol.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Heh.
Çok merak ettim o yeri ya. Gizli hazine.
Sakar araba çalışmıyor. Araba çalışmıyor. Araba çalışmıyor.
Dur ittireyim ittireyim dur.
İttir. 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 Tamam bin, çalıştı. Çalıştı, bin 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 bin.
Geldim geldim geldim. Hadi gidelim. Böyle dümdüz gidiyorsun abi. Git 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 git. Devam et, devam et.
Bu ne lan?
Allah.
Kapılar var lan burada.
Aha.
Ha bulduk. Aha, aha bulduk. Vallahi burası galiba.
Bir dakika dur dur dur. Bu ne?
Bir dakika, burası. Lan Squid Game. Ya Sakar bak, geçen bizi Squid Game'e götürdün zaten. Döverim seni ha. Vallahi bak gidiyorum ben, gelmiyorum ha.
Abi vallahi bu sefer bir şey diyeceğim. Dur dur dur. Bu sefer ben getirmedim. Ben hazineye geldim abi. Bu gerçek hazine olamaz.
Nasıl gerçek hazine olamaz? Şuraya bak Sakar. 3 tane giriş var.
Allah sana.
Bak en sağdakine bak. Bu çocuğu, bu adamı hatırlıyorum. 456 numara değil mi bu?
Aa! 456 numara. Aa bu da pislik bir şey. Kadın gel lan buraya, döveceğim seni. Gel lan buraya. Ondan sonra. Allah. Aa!
Dur dur dur, öyle öyle vurun.
Aa!
Aha. O ne lan?
Kapı var lan burada.
Ana. Buralar bence geçit Sakar. 3 tane gizli geçit yapmışlar. Fotoğraf koymuşlar sonra. Buraya girersek bunlarla karşılaşabiliriz.
Oha.
Benim hiç silahım yok. Vallahi ekmek bıçağım bile yok.
Peki ne yapacağız abi?
Ne mi yapacağız? Sakar sence ne yapacağız? Mecbur gireceğiz de bana silah ver, ekmek bıçağım bile yok diyorum bak çocuk.
Bak saçmalama ha. Sen döverim lan. Nereye gidiyoruz? Bunlar bizim ağzımızı burnumuzu kırar, hatırlamıyor musun?
Abim tamam da ne yapacağız? Buraya kadar geldik. Boş boş mu gideceğiz eve?
Ha, o da var. Ben para için geldim buraya. Hazineye, zengin olmak için. Korkuyorum ama.
Ya Sakar sen zengin olunca gözünü seveyim. Gidek artık, şu kafanı küçülttürek, kocaman oldu. Kavanoz gibi oldu kafan ya.
<laughs>
Tencereye benziyor kafan ya.
Tamam.
Tepsiye benziyor ya.
Bunları al o zaman.
<laughs>
Ben bu kazmayla dalarım. Sen bunu al. Kazmayla vuracağım.
Aha. Oo, smoke bombası. Acaba içeri smoke mu atsam?
Abi şuraya atsana, bir ses gelecek mi? Şuraya şuraya. At.
Atayım bakayım bir. Atıyorum.
At at at.
Attım. Ah tamam tamam tamam, dumanlar çıkıyor, dumanlar
Ana ses gelmiyor.
Ne oluyor lan?
çıkıyor.
Allah.
Allah Allah.
Dur dur, arabanın arkası saklan.
Sakar Sakar Sakar.
Saklan saklan. Tamamdır.
Ya ben sana demedim mi yapmayalım diye Sakar ya.
Saklandık. Ya bir şey olmaz, olmaz. Vallahi olmaz.
Ne yapacağız şimdi biz? İyi bari gel soldakine girek. Bak görmesinler bizi. Gel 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 çabuk ol.
Kadına mı girsek? Bak orada bir tane kadın var, ona gerek, ona.
Ya kadına girmeyek. Şu en soldaki bebeğe girek, bebeğe girek. Gel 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 gel.
E bu kadın değil mi işte, ben bu kadın diyorum buna.
Sakar bu bebek kadın değil abim. Baksana suratına.
Ana ben bunu kadın zannettim la. Aşık oldum ben buna.
<laughs> Ya Sakar saçmalama abim. Yürü gidelim hadi. Gel gel gel.
Tamam.
Ana içeride kan var. <gasps> Sakar içeri sakın bakma. Ne oluyor lan içeride Sakar, bunlar bir şey konuşuyor.
Selamünaleyküm. Allah!
Allah Allah Sakar bu ne lan? Ah, Allah ya.
Kafalarına vur, kafalarına vur. Kafalarına vur. Geberin lan. Geberin lan.
Ya geberin lan.
Geberin lan.
Geberin.
Abi ölme. Ölme sakın ölme, sakın ölme.
Ölmüyorum.
Geberin lan.
Ölmüyorum.
Geberin lan.
Hepsi bana geliyor. Hepsi bana geliyor. Yardım et.
Dur. Sandık var burada bir tane. Aa kılıç buldum.
Aa!
Geberin lan. Geberin lan. Geberin lan.
Kafam.
Gebertiyorum, gebertiyorum. Siz geberin lan.
Öleceksiniz.
Hepinizin işinizi bitireceğiz lan. Siz kimsiniz lan?
Hadi.
Biz Squid Game'den geldik.
Bana ne lan Squid Game'den geldiyseniz.
Geber lan.
Sakar, Sakar. Heh, bu kaldı.
Heh.
Geber.
Bu çıktı.
Etrafa bak. Bana da bu çıktı. Al bunu sen al, bunu da ben açayım. Hadi. 3, 2, 1, aç.
Tamam. Açtım.
Oo, çıkan şeye bak, çıkan şeye bak.
Oo.
Sakar çıkan kılıca bak Sakar. Aha.
Bu ne lan, elimdekine bak, elimdekine bak.
Gördüm, balta çok güzel de sen sandığa bak oğlum, sandık çok iyi.
Bak bu çıktı.
Oo güzel, sen benimkine bak. Bak bak bak, renkli renkli.
Ama bu sandıktan çıktı bak, sandıktan çıktı bak. O daha fazla vuruyor.
Sandıkta <gasps> elmaslara bak. Lan Sakar.
Oha.
Sen kılıcı aldın değil mi içinden?
He.
He, bana söylemedin he. Tek başına aldın ha.
Ama bunları öldürdüm, bunları öldürdüm.
Ben de öldürdüm Sakar.
Ama benim kılıcım yoktu. Kazmayla vuruyordum.
İyi tamam al. Kardeş payı. Yarısı senin yarısı benim. Kimseye söylemek yok.
Oley. Paramız oldu. Neyse.
Burayı bitirdik. Gel gel gel.
Aha. Korkunç sesli yere gireceğiz şimdi. Korkunç sesli.
Sakar dur, ben arabayı kapının önünde çekeyim de kaçar maçarsak araba hazır olsun.
Abi benim aklımda bir şey var. Ne yapacağız biliyor musun? Gel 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 gel.
Hop tamam.
Arabayı böyle yap, bekle. Şöyle.
Allah.
Dur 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 dur. Şöyle getireceğim. Şu kapını şöyle önüne koyalım da ki birisi falan yardıma gelirse gelemezsin.
He anladım, kapıyı kapatak diyorsun yani.
He he, öyle dursun, gelemezler onlar. Sürünmeyi de bilmiyordur onlar. <laughs>
<laughs> Düşün şeye bak ya.
Ben bir şey söyleyeceğim sana.
Hadi gidelim gidelim.
Bunlar Squid Game şey gizli geçitleri olmasın?
Sakar hiçbir fikrim yok. Aha bu ne lan, elma mısın bu?
Oha kapıda bekliyorlar bunlar.
<gasps> Sakar bunlar Squid Game adamları. Oğlum bunları öldüremeyiz, manyak mısın sen?
Merhaba, gelin içeri, öldüreceğim sizi.
Lan sen kimsin bizi öldüreceğim bak Sakar'la kafana kafana vururuz, akıllı olun ha.
Gelin lan buraya. Gelin lan buraya.
Allah gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Vs atalım gelin hadi.
Geberin lan. Gelin lan buraya.
Ah kafam.
Gelin lan buraya.
Sakar çok fena yumruk atıyor.
Geberteceğiz sizi. Siz bizi ne zannediyorsunuz lan?
Öldüreceğiz lan sizleri.
Öleceksiniz.
Geberin lan. Hepinizin işini bitireceğiz.
Geberin lan.
Gebert lan. Sakar bebeğin gücünü göreceksiniz.
Ah, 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 ah.
Yes be.
Heh, sonunda çok yoruldum Sakar. Ben yaşlanmışım artık.
Ana abi burada giysiler var.
Heh.
Vay. Demek ki bir baksana buraya bak, buraya buraya.
Oha.
Squid Game'lerin baksana giysiler demek ki buradan alıyorlar.
He, kıyafetleri buraya saklıyorlar. Ulan çakallar.
Bir de boyuyorlar bak bak.
Sakar bunları da çal. Sakar bunları da çal, bunları da çal. Lazım olur, lazım olur.
Tamam tamam çaldım çaldım çaldım.
Satarız satarız. Para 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 para. Sandık var.
Burada iki tane sandık var. Oha.
Portal silahı var. Burada ne var?
Portal gun. Ne işe yarıyor bu? Oha.
Sakar portal açıyor.
Aha.
Oha. Lan bizi Squid Game'e falan ışınlama bak. Manyak manyak işler yapma.
Dur.
Koy onu.
Tamam tamam dur. Bunu kırak bunu kırak kır kır. Dur. Kırıl. Ha tamamdır.
Heh.
Oh be. Portalı kapattım. Kötü bir şey olabilir. Aha burada bir tane daha var.
Al şunun yarısını. Şunun yarısını al.
Ha buradan ne çıktı? Buradan ne çıktı?
32. 32. Bak bak gel göstereceğim. Araba çıktı oğlum. Dışarıda göstereceğim. Gel gel gel.
Şaka. Araba çıktı cidden.
Vallahi bir araba geldik, iki araba gideceğiz arkadaşlar.
Hala.
Bir araba geldik, iki araba gideceğiz. Koyuyorum.
Hadi koy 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 koy.
Hop.
Aha. Bu ne lan?
Bu nasıl araba lan? Lan taş devri arabasına benziyor bu.
Aa benzinsiz.
Benzinsiz mi? Tamam onu ben kullanacağım o zaman. Benim benzinle çok param gidiyor.
Al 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 al.
Oo, arabaya gel. Sakar yarışırız seninle birazdan.
Ama bir şey diyeceğim. Tek burası kaldı. Buraya nereden gireceğiz?
Sakar buraya da buradan gireceğiz. Nasıl nereden gireceğiz? Bak kapısı burada.
Bence ne yapalım biliyor musun?
Bak ya.
Dur dur, benim aklıma geldi bir şey geldi. Bu adam biraz tehlikeli, hatırlıyorsan sona kalan adam buydu.
Evet 456 numara. Bu adam baya tehlikeli. Benim zırhım da yok hiç. Tek şapkam var.
Ne yapabiliriz?
Hah, buldum buldum buldum. Gel gel elmaslardan zırh yapalım bari.
Aynen öyle, sen ağaçları kes. Ben de etrafa bakacağım biraz, tamam mı? Belki etraflarda bir şey bulabilirim. Arkadaşlar burada değişik değişik kapılar var ya. Bu kapılar ne işe yarıyor acaba? Neyse devam edelim bakalım, şöyle etrafa bakalım. Kimse var mı? Kimse var mı? Allah Allah. Abi.
Gel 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 zırhlarımızı hazırladım gel.
Tamam tamam ben geliyorum, dur etrafa bakalım biraz daha. Vallahi şimdi bir polis falan gelir, ölürüz. Tutuklanırız, ne yapacağız bilmiyorum.
Oha! Kapılara bak nasıl çalışıyor Sakar. Aşağı bak aşağı aşağı gel aşağı gel.
Dur bakayım bir. Geliyorum geliyorum geliyorum. Neredesin? Aha.
Kapılar nasıl çalışıyor bak bak bak.
Ama tahtadan yapmışlar. Neden tahtadan yapmışlar?
Bilmiyorum Sakar, çalacağım bunları, işimize yarar. Para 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 para.
Harbiden onlar çalsın abi ya.
Tamam.
Onları biz kendi evimize koyarız.
Tamam alıyorum işte, bekle. Bunu da alayım. Tamam bunu da aldım. Tamam gel hadi bakalım gel gel gel.
Tamam. Bir de bir şey söyleyeceğim sana.
He.
Uzun zamandır sana söylemem gereken bir şey var. Şu zaman makinesi vardı ya. Onu ben Nub'a verdim.
Nuba mı verdin? Ya Sakar ne yaptın sen? O çocuk hiçbir şey bilmiyor zaten. Manyak mısın abi?
Vallahi bana dedi ki banka soyacağım dedi.
Giy şunları.
Bana ver ben sana geri veririm dedi. Bankayı soyamadı herhalde.
Bankayı soyamadıysa yakalanmıştır. Seni ispiyonlamıştır. Seni tutuklamaya gelecekler. Çabuk girip alıp çıkalım buradan.
Abo, abo abi koş ya koş ya. <laughs>
Bana bak, silahın var mı?
Silahım yok, kılıcım var.
Tamam bunu bana ver ya. Al bunu sen al. O benim kılıcım zaten.
Al. Bu kılıç alevli vuruyor, bak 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 bak.
Benim kılıcımı.
Bak.
Bakayım.
Pat.
Allah. Ya Sakar ben sana vurdum mu lan? Oha zehirledim seni, zehirledim seni.
<laughs> Bak ışınlarım ha.
<laughs> Tamam dur dur. Hadi hadi hadi. Giriyorum içeri, hazır mısın?
Selam.
Ana konuşuyorlar lan.
Dur.
Selam.
Abi selamünaleyküm, saldırmayacaksınız değil mi?
Allah Allah.
Ay.
Allah. Sakar yardım et.
Saldırıyorlar saldırıyorlar.
Sakar yardım et.
Geberin lan.
Yardım et.
Geberin lan. Öldüreceğim sizleri.
Allah.
Allah sana da, Allah sana da, Allah sana da.
Geber. Ha.
Aa.
Sakar nasıl öldürdük ama hepsini kafasından vurduk.
Bir şey söyleyeceğim, bu kadar mıydı?
Evet galiba da dur bekle, kapı var burada bir tane. Kitaplık var bir sürü lan, burada gizli geçit olmasın.
Dur. Selamünaleyküm. Allah!
<gasps> Allah Allah Allah.
Geber.
Sakar bu ne lan?
Oha bunlar çoğalmış çoğalmış, bunlar çoğalmış.
Lan bir sürü varmış burada.
Geberin lan.
Lan bir de sana güvendim Sakar. Gelin lan buraya.
Aha.
Allah Allah. İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
Aha burada Mahmut amcalar var lan.
Geberin lan.
Mahmut amcalar ne yapıyor bizim burada? Ana Mahmut dedem yaşıyor.
Kafana vuracağım. Aha bu öldü.
Geber lan sen de.
Kes kafasını.
Aha bak Mahmut dedem.
Heh. Lan bunlar ne işi var burada? Hadi beni gezdir, hadi beni gezdir, beni gezdir.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Aa! Bırak lan beni. Lan bırak beni. Bırak, bırak beni. Sakar iyi şimdiden.
<laughs> Ana.
Bırak lan Sakar'ı. Sakar'ı bırak. Ha, öldürdüm onu. <laughs> Bunları öldürebiliyormuşuz.
Bir dakika, ben bu şununla konuşmak istiyorum.
Yanıma aldım.
Ana Mahmut ne yapıyorsun lan?
Aynen sen ne yapıyorsun lan? Seni özlerim ha.
Ben de seni özledim. Hadi bizi gezdir gezdir.
Aynen la köyde gezdiririm hadi bin bin.
Ha bin hadi sen de.
Yok, sonra gezeceksin. Hadi burayı bitireceğiz Sakar. Golden case çıktı zaten, bunu da açmam lazım.
Aha. Abi burada bir tuzak var. Oha.
Aa, aa Sakar burada birileri var.
Dur. Bekle dur, aklıma bir şey geldi. Çık oradan, çık oradan. Vurma bunları, dur. Bekle. Bunları portalla götüreceğim. <laughs>
Ya Sakar portalla nereye götüreceksin?
Bekle.
Aha.
<laughs>
Sen gönder, ben onları öldürürüm.
Dur. Hop. Al bakalım, gelin bakalım hadi. <laughs> Gittiler.
Ya Sakar senin yapacağın işim ben ya.
Sen de gel, hadi gel.
Ne güzel öldürecektim ben bunları Sakar ya.
<laughs> Yukarıdalar, yukarıdalar, yukarı git, yukarıdalar. <laughs>
Of ya neyse. Bana bak, şu portalı kapat artık Sakar. Buga giriyor her şey valla.
Tamam.
Benim dünyam tersine döndü baksana. Diğer dünyayı görüyorum.
Tamam tamam. Kapattım, düzeldi mi?
Düzeldi. Sende olmuyor mu öyle bir şey?
Oha!
Allah Allah, bir daha varmış.
Nereden geldi lan bu? Portala giremedi mi bu?
Saklanmış saklanmış.
Oha!
Allah.
Aha!
Sakar portalla yolladıysam ben bir yukarı bakayım.
Yukarıdalar mı?
Bakayım. Yo yukarıda yoklar.
Nereye gitti lan bunlar?
Portala girersem ne olur?
Aha! Aha buradalar, buradalar.
Aha giremiyorum. Allah! Manyaklar ışınlanıyor. Oğlum bunlar çok güçlüymüş lan.
Oha!
Heh.
Nereye geldik lan biz? Neyse gel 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 gel. Boş ver portalı falan. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Aha burada bir tuzaklı bir sandık var.
Geliyorum. Geldim. Tamam dur bekle, şimdi şöyle yapacağız. Bunu buraya getireceğiz. Bunu buraya koyamıyorum. Bunu da buraya koyamıyorum. Hayır lanet olsun koyamıyorum.
Çalışma masam var mı? Çalışma masasından altın bloklar yapalım.
Çalışma masam mı? Çalışma masam vallahi bakmam lazım. Dur. Şu sandıkta ne var?
Yukarıdaydı yukarıdaydı, dur. Ben yukarı gidiyorum.
<gasps> Sandığa bak. Sakar sandığa bak koş.
Ne var lan sandıkta?
Bak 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 sandığın içine bak.
Oha, rainbow zırhlar var.
Evet hepsi de renk değiştiriyor, şuna bak.
Aa, bunlar ne?
Çok tatlı.
Bir dakika. Aha!
Elmas musluğu. Oha elmaslar fışkırıyor lan.
Oha! Abi bu ne böyle? İlk defa böyle bir fışkıran bir musluk görüyorum.
Arkadaşlar çok iyi. Zengin olduk oğlum var ya, manyak zengin olacağız.
Bir şey diyeceğim, bu sınırsız mı?
Öyle böyle değil. Para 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 geliyor geliyor para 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 para.
Ana!
Sakar ben burada kalıyorum. Sen gidebilirsin. Hadi görüşürüz. Git buradan.
Ya ben buradakine de bakacağım.
Git buradan.
Şuna bakayım. Aa, buradaki boşmuş.
Oo zengin olacağım. Elmaslar gel bana. Gel bana elmaslar. Neyse muslukları kapatacağım. Heh.
Hemen dışarı çıkın polis.
Allah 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 Sakar lan lan polis geldi.
Aha. Dur.
Çıkma çıkma çıkma.
Bekle.
Dur ne yapacağız? Ne yapacağız? Buraya gel. Buraya gel.
Abi beni almaya geldiler. Abi beni almaya geldiler.
Crafting table'ın var mı? Crafting table'ın var mı? Çabuk söyle.
Yok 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 yok. Aa, kazmam var kazmam var kazmam var.
Tamam.
Hadi gidelim buradan gidelim.
Ver kazmayı bana. Ver kazmayı çabuk.
Hadi çıkın, etrafınız sarıldı, öleceksiniz.
Aha.
Sakar yürü Sakar yürü Sakar yürü.
Arkamızı ben kapatıyorum.
Arkamızı kapat, arkamızı kapat.
Arkamızı ben kapatıyorum.
Al şunları, al şunları.
Dur.
Al şu blokları, kapat arkamızı. Allah kazmayı attım. Kazmayı ver.
Dur şunu kapatayım vereceğim. Al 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 al. Hayır karanlık ya.
Arkadaşlar Sakar. Videoyu falan kapat hadi hadi. Arkadaşlar videoyu beğenin.
Ay.
Sakar'ı kurtarmam lazım.
Arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar polisler beni arıyor. Şimdi tünel açıp buradan acilen kurtulmamız lazım. Hadi bakalım görüşürüz arkadaşlar. Baydoktor kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Hadi çabuk ol hadi hadi gel şuraya.
Tamam tamam hadi gidelim. Hadi hadi devam et. Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sakar Bebek. Bugün yanımda abim var. Şans blokları kapışması yapacağız. Abi hoş geldin.
Hoş buldum arkadaşlar. Bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın Sakar Bebeğe. 150 bin abone olacakmış. Şu keltoşu sevindirek ya.
Anne arkadaşlar 150 bin abone olacağım ya. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Freddy şans blokları vs. Burada da arkadaşlar fakir şans blokları var. <laughs> Fakir fakir.
Sen bana fakir diyorsun da Sakar, seni bugün öyle bir yeneceğim ki var ya. Ne olacak biliyor musun böyle? İki tane kulağın çıkacak böyle. Elf gibi olacaksın.
Bak sen beni bu sefer yenemeyeceksin.
<laughs>
Çünkü bunların ikisi de farklı şans blokları.
Evet.
Hiçbirimiz yenemeyecek birbirini. Seni o ringde var ya tokatlayacağım tokatlayacağım.
Göreceğiz ringde kim kimi yiyecek. Seninki korkunç ne o ya? Ayı gibi bir şey ya.
Freddy. Freddy bu Freddy.
He. Korkunç Freddy, benimki de fakir şans blokları. Fakir her zaman güçlüdür hala.
Arkadaşlar o doğru ya. Fakir her zaman güçlü oluyor. Vallahi sen yine bir hile yapacaksın ama ne hilesi yapacak merak ediyorum. Neyse devam edelim. Hadi aç bakalım abi.
Hazır mısın? Başlıyorum.
Aç aç aç, aç merak ettim.
Hadi bakalım arkadaşlar, başlıyorum. Hop.
Ana.
Aha.
Ey arkadaşlar.
İki tane zırhım çıktı bile. <laughs>
Armor çıktı ya arkadaşlar. Ben ne yapacağım ya? Bana bir şey çıkmazsa var ya. Şöyle bakalım. Aha. Bana ne çıktı lan böyle?
O ne lan?
Aa, bu ne lan böyle? Aha. Abi bana süper lucky potion çıktı.
Ya öyle bir şey olamaz, hayır ya.
<laughs>
Arkadaşlar haksızlık bu. Onun için de çok güçlü olacaksın sen.
80 speed diyor abi.
Ya of Sakar ya. Tamam neyse, şimdi sıra bende. Ben de çıkartacağım bir şey.
Hadi. Hadi hadi hadi.
İzle.
Ne çıkacak sana?
Hop.
<laughs> Geliyor.
Hayır. Hayır hayır hayır.
Puh.
Çok eğleniyorsun değil mi bana böyle kötü şeyler çıkınca?
He, çok eğleniyorum. <laughs> Hop.
Sana bakalım ne çıkacak. Keltoş aç bakalım.
Aha bu ne? Aha vallahi bana sandık çıktı bak, mükemmel sandıklar.
Evet, içi boş ama değil mi?
He.
<laughs> İçi boş olur işte. İyi izle, bak bak bak, bahane çıkacak şimdi, iyi izle.
He.
Hop.
Al işte ya, kılıç çıktı arkadaşlar ya.
Oha. Oho. Kafana vuracağım bu kılıçla Sakar.
Abi kaskını niye takmıyorsun ya?
Kaskımı yok ki Sakar. Nasıl takayım kaskımı ya?
Aa kırıldı ya, üstüne 4 kişiydi. <laughs>
Aa, kaskım kırılmış benim arkadaşlar.
Tabi kırıldı, ne oldu? Ne zannettin lan sen? Freddy şans blokları seni yenecek yenecek, bekle sen.
Ya Sakar var ya, senin yapacağın işim ben ya. Arkadaşlar kaskım da kırıldı, şuna bakın.
Aha abi.
O ne lan öyle? O nasıl kılıç öyle?
Yosun kılıcı çıktı. Bu ne kadar kılıcıymış arkadaşlar? Vallahi çok değişik bir kılıç çıktı ama abi şey vuruyor, 13 vuruyor. <laughs>
Bendeki 6 vuruyor. 2 katı demek ha. Neyse dur bekle sen şimdi izle.
He. Hadi.
O zaman büyü yapıp açacağım bunu. Hadi bakalım. Hebele hübele hop.
<laughs>
Mahmut çıktı lan. Lan Mahmut, senin ne işin var burada?
Bu Mahmut değil ki, Lucky Potion değil mi?
Aa, bu Mahmut'a benziyor ama.
<laughs> Neyse devam edelim. Aa, ne geldi? Bu ne lan?
O ne lan öyle? <gasps> Oha ne oluyor?
Bu ne lan böyle?
Ejderha yumurtası çıktı. Oha.
Bir dakika, ne yapacağım ben bunu? Ana gitti lan. Nereye gitti lan?
Aşağı gitti, çeyizine saklarsın Sakar.
Aa abi burada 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 bak, geliyorum ben.
<laughs>
Şuraya aşağı bak, aşağı bak.
Gördüm ağacın üstünde.
Neyse hadi bakalım devam edelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar siz de videomuza like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Vallahi gecenin saati arkadaşlar ikisini de çekiyor.
Evet, birazdan alt komşu gelecek arkadaşlar. Sakar bebeği hastaneye kaldıracak. Ben de açıyorum ya dur.
Abi pantolon çıktı.
Oha.
<laughs>
<gasps> Elmas çık. Oha o ne öyle ya?
<laughs>
Ben saymıyorum bunu ya.
Allah bu ne lan böyle? Atıyor. Ne çıktı?
Aha slime çıktı bir sürü.
Allah bu ne lan? Bu ne bu ne bu ne bu ne?
<laughs> Hepsi havaya zıplıyor.
Ya o zaman haksızlık olmasın dur. Bana çok güzel eşyalar çıkıyor. Bu elimdeki iksiri sana vereyim. Ben çok güçlü oluyorum.
Yo sen güçlü değilsin ki. Ben oyun sonu var ya seni mahvedeceğim, izle izle.
Ha, öldürürsün öldürürsün. Sen istedin bunu.
Hop. Aha altından eşyalar çıktı.
<laughs>
Şunlar senin buranı kırabiliyor mu? Kıramıyorum of ya.
Hayır kırma kırma kırma. Ben de. Aha çiçek çıktı. Al abi sen. Ha?
Oha havada duruyorlar lan.
Nasıl lan? Ne oluyor?
Aha.
Arkadaşlar Herobrine geldi.
<laughs> Herobrine oyunda olabilir her an, dikkatli olmamız lazım.
Of ya şu arkadaşlar çiçekler atalım. Hadi bakalım sıra sende abi.
Sakar tut.
Ha, tutuyorum.
Olmadı.
Allah ver o zaman.
<laughs> Ulan Sakar ne yaptın ya?
Of ya arkadaşlar alamadım. Of çalacaktım abi çalacaktım ya.
Sıra bende, açıyorum. Hop.
Ha.
<gasps> Allah Creeper'a bak. Hayır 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 hayır.
<laughs>
Ya ben böyle işin ama ya.
Sıra bende. Şöyle açalım. Ha ne çıktı? Bu ne? Ay!
Oha.
Allah Allah Allah!
Oha. <laughs> Aşağı düştü. Aşağı düştü.
Aha senin altın eşyalarını aldım.
Allah.
Za.
Bana gene Creeper çıktı. Aşağı attım bu sefer ama.
Aha bu ne? Abi ya of. Senin baksana neleri çıktı ya. Bunları sana vermek zorundayım ben. Of.
Onları bana vermesen de olur Sakar. Ben bunu açıyorum. İyi izle şimdi. Bak iyi eşya çıkacak.
Al al. Bunlar senin, ben vermek zorundayım. Bunlar fakir fakir. Al.
Ver bakayım bir.
Al ya al.
<gasps> Allah. Kazma çıktı, o da aşağı gitti.
Allah!
<laughs> Aşağı düştü arkadaşlar.
Of ya.
Allah. Gene mi ya? Gene mi ya? Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya.
Neyse devam edelim arkadaşlar. Sıra bende. Ne çıkacak bana? Abi ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Oha. Lan bu ne böyle Sakar?
Herkes bana geliyor, herkes bana geliyor. Ne oluyor lan, ne oluyor lan?
Hayır düşüyorum aşağıya. Düştüm. Ya ben böyle işin ya.
Herkes öldüreceğim, herkes öldüreceğim. Abi ne oluyor ya? Ben havaya kalkıyorum, bir şey oluyor. Abi ne oluyor?
<laughs> Oradaki canavarlar seni havaya uçuruyor.
Heh, tamam öldürdüm öldürdüm öldürdüm, sen de geber. Başka var mı? Başka yok. Tamamdır, sıra bende. Aha, ben kıramıyorum. Ha kırdım.
Ne çıktı?
<laughs> Elmas eşyalar çıktı. Bir elmas kılıç, bir de elmas çapa.
Tamam iyi izle şimdi, bak bana ne çıkacak, iyi izle hop.
<laughs>
Oha su çıktı lan. Aa, boğuluyorum.
Dur kurtaracağım.
Hayır ya boğulmak istemiyorum.
Seni kurtaracağım.
Hayır hayır hayır.
Allah geliyorum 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 geliyorum. Kır kır kır. Kırıl lan kırıl lan.
Kır kır kır. Kırıl lütfen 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 lütfen.
Hadi lan hadi lan, kurtaracağım seni abi, bekle. Ha, kırmaya çalışıyorum.
Ölüyorum. Ölmeye başladım. Uf, boğuluyorum.
Ölme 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 ölme, kurtaracağız dur. Kırıyorum. Hadi kırıl lan hadi lan hadi lan.
Ölüyorum.
Hadi be, öldü arkadaşlar ya. Kurtaramadık. Neyse.
Ya arkadaşlar bu oyunda bir hile var. Aşağı düştüm.
Yok, hile falan yok. Allah. Heh, tamam zıpladım ben. Hadi gel sıra sende.
Böyle bir şey olamaz ya. Hiç bana iyi bir şey çıkmadı arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi?
İki tane sen kır. Aa, bir tane daha kır, bir tane daha.
Aha. Altın bloğu çıktı.
<laughs>
Arkadaşlar ben oynamak istemiyorum. Kendimi aşağı atacağım.
Gel gel gel, tamam tamam gel oyna ya.
Böyle bir şey olamaz ama arkadaşlar bu ne böyle? Hep kötü şeyler çıkıyor bana ya.
<laughs> Aha.
Kendisine şanslı koymuş, bana fakirin de fakirini koymuş.
Oo, abi.
Vallahi aşağı atlarım ha.
Tamam tamam tamam. Şöyle kırdım ben de. Aha, altın bloğu çıktı.
Aha. Tamam hop. Hadi oğlum.
Al işte ya, al işte ya, elmas çıktı ya.
<gasps> Yes be, yes be, yes be, yes be. Tamam. Toplam 15 tane elmasım oldu. Bunlarla alışveriş yapacağım.
Allah, zehirleniyorum, zehirleniyorum abi ya, abi ya.
<laughs> Ezik ezik ezik.
Abi ben görünmez oldum.
Evet görünmez oldun ama ben seni görüyorum.
Allah!
Sakar ne yaptın yine?
Abi yine öldüm ya.
Ulan Sakar.
Of neyse gidelim arkadaşlar. Heh. <laughs> Elmas aramaya çalışıyoruz. <laughs>
Alacağım elmasları, orada kaldı arkadaşlar.
Aha. Abi.
Kırılsın hadi. Aha aldım.
Abi.
<gasps> Yok artık.
Gel lan buraya, gel lan buraya, <laughs> gel lan buraya.
Dur bir testereye mi benziyor bakayım bir.
Testere.
Testere makinesi çıktı çocuğa ya. Al işte aşağı düştün değil mi?
Allah. Ne? Neredeyim lan ben? Al beni, geri al beni.
Sakar bak şimdi bak bir tane dua edeceğim, sen öleceksin iyi izle. Allah'ım Sakar'a çok eşya çıktı, lütfen ölsün.
Lan?
<laughs> İşte bu.
Abi bir şey diyeceğim ya. Böyle haksızlık oluyor ama. Sana kötü eşyalar çıktı, bana iyi eşyalar çıktı. Gel gel gel. Şu kılıcı sen al, bu öbürkünü de ben alırım. Al.
Ya Sakar ben bir şey istemiyorum zaten. Verdiğin kılıç da senin gibi yamuk, şuna bak ya. Bu ne böyle ya?
Onunla oyna, bana ne, bana ne, bana ne. Ben diğer tarafa geçiyorum.
İyi tamam. İyi tamam ben bunu oynarım. Hadi devam edelim. Yürü yürü yürü.
Tamam devam edelim. Zaten arkadaşlar bakar mısınız ya? En güzel eşya bana çıktı. Abi hep kötü çıktı ya. Yoksa böyle savaş olmaz. Direkt tek yer.
Şuna bak ya Sakar, bu senin boyunda ha.
Benim boyumdan daha büyük. <laughs>
Açıyorum.
Ne çıktı?
Hop.
Oha!
Oha.
Elmas eşyalar çıktı arkadaşlar ya. Aha. <laughs> La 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 <laughs>
Ya yürü git Sakar. Sana hep iş. Tamam. Oha kılıca bak. <gasps> Sakar sen bittin ki. <laughs>
Allah bu ne lan? Tamam dedim arkadaşlar.
Slime çıktı. Açıyorum. Oha bir sürü altınım oldu.
Hızlıca. Aha, hızlıca kır abi, hızlıca kır.
Tamam.
Ne çıktı?
Aha.
Bu ne lan?
<gasps> TNT çıktı. Hayır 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 hayır.
Ölme ölme ölme.
Patlayacak.
Allah Allah.
Kaç.
<laughs> Ben ölmüyorum, ben ölmüyorum.
Tamam.
Allah bu ne lan, bu ne lan, bu ne lan?
<laughs> Uğraştır bakalım Sakar.
Ay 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 ay. Vurun lan şuna, vurun lan şuna. Allah be, öldürdüler beni ya. Neyse.
Oo tamamdır. Bu benim işime yaradı.
Lan abi ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Bilmiyorum ne oluyor lan, bir şarkı çalıyor burada.
Allah ağzımı. Kurtarın beni, kurtarın beni. Arkadaşlar öleceğim. Boğuluyorum.
Nerede bu çocuk ya? Neredesin lan?
Burada kaldım, burada kaldım lan, kurtar. Tamam kurtuldum.
Göremiyorum ki ben seni.
Kurtuldum, kurtuldum, geldim.
Oha tamamdır.
Aha. Abi gel bundan eşya al sen. Senin elmasların var, benim elmasım yok.
Karşıda o köylüden olacak ya bir tane. Aşağı mı düştü acaba o köylü? Bakayım bir.
Aha burada var, burada, burada. Oy eşyalara bak. Süper my potion falan.
Bakayım. Oo Sakar.
Allah. Abi ya ne oldu öyle? Aha bana şans kafalar çıktı. Bunları ben ne yapayım şimdi?
Tamam.
Kırdım.
Sakar ben buradan gidiyorum karşıya.
Bunda. Bunda. Allah. Aa, elmaslar, elmaslar, elmaslar. Gideceğim bir tane şuradan iksir alacağım. Alamıyorum, hepsini sen almışsın ya. Sen onu niye alıyorsun?
Tamam. Şimdi ben hemen şuradan kendime birazcık daha şans bloğu açacağım arkadaşlar. Bakalım bana ne çıkacak.
Aç bakalım.
Sakar seninkiler bitti mi?
Benim bütün hepsi bitti. Allah! Ya kendimi zehirledim abi ya. Of ya.
Oha. Hadi lan bundan da çıkar mı acaba? Zümrüt açacağım içine.
Ay, ne oluyor lan? Allah. Öldüm.
Attım. <gasps> Zengin oldum. Sonunda sonunda elmaslara bak, elmaslara bak. Oy oy oy.
Nasıl lan zengin oldun? Ben zengin olamadım, ben geliyorum.
Arkadaşlar bundan da elmas çıktı, tamamdır.
Arkadaşlar bu benim kesin ağzıma vuracak. Ben gidiyorum şu altımdaki lol eşyasını takayım be.
Tamam Hero Bow da çıktı. Bir sürü at çıktı.
Hadi hadi kapışalım, hadi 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 hadi.
Chest çıktı. <clears throat> Oha bu ne lan böyle havaya zıplıyor?
Oha geldim geldim geldim, ölme.
Hayır.
Geber lan. Öldürdüm abi, öldürdüm öldürdüm.
Ben de öldüm Sakar. Bu ne böyle ya?
<laughs> Her yeri lava çevirdim. Hadi bakalım şimdi abi bekleyelim hızlıca, daha sonra kapışalım. Onun ağzını burnunu kıracağım şimdi, iyi izleyin testlerimle.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen çok pişman olacaksın birazdan. <laughs>
Yo ben pişman olmayacağım.
Görürsün birazdan sana tek atacağım.
He, atamayacaksın ki, atamayacaksın.
<laughs>
Ağzını burnunu kıracağım. <laughs>
Arkadaşlar iyi izleyin şimdi. Şu etrafı bir söndür.
Abi benim ayakkabımdan dolayı.
Bunlar niye yanıyor ya?
He.
Çıkar ayakkabını, etrafı yakıyor bu ya.
Olmasın bu.
Bence olmasın.
Tamam çıkarttım.
Tamam.
Tamam, ne zaman başlıyor?
Tamam. Şimdi şunu da alacağım. Başlayacağız. Aha aldım valla.
Tamam al bakalım.
Sana bununla mı vursam bununla mı acaba? Hangisiyle vursam onu düşünüyorum.
Haydi haydi başlayalım başlayalım. Bende testere var. Oo, kafanı bunu kıracağım.
Tamam Sakar, hazır mısın?
Hazırım hadi.
Tamam bekle. Son şunları da kullanayım. Bakayım bunlar ne çıkacak. Tamam. Oo tamam tamam tamam.
Hadi.
Invisibility. Atım doldu.
Bir.
Dur bir dakika bekle. Hazır mısın?
Evet.
Hadi başla. Gel bakalım buraya.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Oha, oha gel buraya. Gel buraya.
Ağzını burnunu kırarım lan seni. Gel lan buraya. Beni öldüremezsin.
Sen kimin ağzını burnunu kırıyorsun? Gel lan buraya. Oha.
Geber lan geber lan geber lan geber lan. Öldüreceğim arkadaşlar. Beni öldüremez.
Oha lava sıkıştın. Lava sıkıştın.
Hayır hayır.
Öleceksin.
Hayır öldüm.
İşte bu. <laughs> Arkadaşlar.
Of arkadaşlar öldürdü beni ya. Neyse gençler, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız.
Yok yok. 3'te bitiyor. Sana 2 şans daha vereceğim.
Üçte mi bitiyor?
Evet 3'te bitiyor.
Of ya arkadaşlar ya. Neyse bir şansım daha var, bir şansım daha var. Yeneceğim onu, bekle sen.
Sen benim karşımda hiç şansın yok Sakar. O bir şansı da ben sana veriyorum. <laughs> Böyle.
Geldim lan geldim lan. Neredesin lan, gel buraya.
Tamam geç karşıya.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Hadi başla.
Gel.
Dur köylü geldi önüme. Allah.
Gel lan buraya, geber lan geber lan. Allah yine öldüm arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar kimmiş kral?
Of. Sensin. Neyse.
<laughs> İşte böyle.
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Daha fazla böyle şans blokları istiyorsanız like atmayı unutmayın.
<laughs>
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Abone olun arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.